Yapacağımız ve kuruluşunun yüz doksan birinci yılı olan Muhtarlar Günü münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Muhtarlık Teşkilatı en eski teşkilatlardan biri olup ilk olarak on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulmuştur. Bundan tam olarak yüz seksen altı yıl sonra on dokuz Ekim iki bin on beş tarihinde de Başbakanlık Genelgesiyle yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden Muhtarlık Teşkilatı'nın kuruluşu çerçevesinde her yılın on dokuz Ekim günü Muhtarlar Günü olarak kabul edilmiştir. Biz muhtarlar vatandaşlarımızdan bize gelen talepleri, şikayetleri yerinde inceleyip değerlendirmekte, sorumluluğumuzdaki mahallemizde ihti-, mahallemizdeki ihtiyaçların ve sorunların kamu kurum ve kuruluşlarına aktarılmasında resmi kurumlarla koordineli bir şekilde işbirliği çal-, işbirliğiyle çalışarak her daim sorun, sorumluluk alanımızdaki mahallelerimizde vatandaşlarımız ile bu kurumlar arasında köprü vazifesi ifa etmekteyiz. Bizleri onurlar, onurlandıran bu günde öncelikle görev başındayken bu millete hizmet için şehit düşen muhtarlarımıza huzurunuzda Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Hemen bulun.